Hocalara geldiniz, hoş geldiniz gençler. Tercihi dil bölümü olan yavrularım, çocuklarım çok sordular. Hepinizi öpüyorum. Hadi izleyelim. Evet, yabancı dil bölümün seçmenin çok artısı da var, çok eksisi de var. Öncelikle bir şunlara gelelim. Birincisi, yabancı dil okuyan öğrencilerin, önce artılardan başlayayım mı? Moraliniz yükselsin, sonra devam edin. Yoksa küsüp gidiyorsunuz. Şimdi öncelikle yabancı dil okumanın birkaç tane avantajını söyleyeyim. Şahsen, ya bu benim şahsi görüşüm bu arada, hani rehber öğretmen olarak verdiğim tavsiye olarak almayın. Eğer ki yabancı dil bölümünü İngilizce olarak okuyorsanız, yani İngiliz dili edebiyatı, İngilizce vesaire ise biraz daha dezavantajlısınız. Sebebi şu: her ne kadar İngilizce edebiyatı bilmem nesi okursanız okuyun, Türkiye'de İngilizce öğretmenliği yapmak demek her zaman bir sıkıntılı bir şey demek. Yani devlet okumayı önceliğinizde tutmanızı tavsiye ediyor olacağım ki ne kadar hep tersini savunsam da. Çünkü özel okullarda mesela ya da iyi okullarda İngilizce öğretmeni olarak iş bulmanız çok sıkıntılı. Çünkü zaten native speaker, yani İngiltere'den bilmem nereden yabancı olarak gelip bayağı yabancı yabancı ciddi manada birinci dil olarak İngilizce konuşan insanlar gelecek. Sanmayın ki siz İngiliz dili edebiyatı okudunuz diye oh anadan doğma bir şekilde İngilizce konuşarak yaşayacaksınız. Olmuyor. Çünkü maruz kalmıyorsunuz. Kendi ülkenizdesiniz. Bütün arkadaşlarınız Türkçe konuşuyor. Ders aralarında oturup İngilizce konuşmayacağınız için grameri, belki okumayı, dinlemeyi falan çok iyi yapabiliyorsunuz, yazmayı falan. Ama konuşmaya gelince höt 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 kalıyor her seferinde. Yurt dışı tecrübeniz olmadıkça, yurt dışında okumadıkça hep bir avantaj. Hatta okullarda ilk bir bakıyor, yani yurt dışında okumuş olsam bile ya sen bir Türksün falan. Bir de çünkü burnu havada velilerin, öğretmenlik kısmından bahsediyorum önce. Burnu havada velilerin hepsi şey yapıyor. Hmm, hocalarınız Türk mü acaba? Hmm, yabancı mı yoksa? Aa, gerçekten mi? İngiltere'den mi gelmiş hocalarınız? İngilizce öğretmenler özellikle. Ama matematiği de İngiltere'den gelmiş hoca olsun falan. Sanki matematikte two plus two is equal to four. Yani iki iki daha dört ediyor diyor altı üstü. Hani senin orada İngilizce'de two plus two is equal to four demenin bir anlamı yok yani. Hani sen yeter ki doğru terminolojiyi doğru şekilde kullan. İngilizce konuşabilen Türk aksanlı bir matematikçiysen bir sıkıntı yok. Ama İngilizce'de özellikle dil öğretmenliği yapacaksan şayet gerçekten senin o British accent olması çok önemli oluyor mesela. Gelelim Almanca, Fransızca, bilmem neyce falan dillerine. Bunun da şu güzelliği var. Şimdi sen Almanca öğreniyorsan, yani Almanca diline dair bir şey öğreniyorsan o grameri öğrenirken ister istemez İngilizce'de de çat pat gelişiyorsun. Yani herhangi bir kimse, ne bileyim ne okuyor olsun, atıyorum sosyoloji okusun, tamam mı? Sosyoloji okuyan birisinin İngilizce bilme ihtimaliyle ya da tarih okuyan birisinin İngilizce bilme ihtimaliyle senin İngilizceyi bilme ihtimalin çok çok tabii ki farklı. Sen çünkü Almancayı öğrenirken o gramer yapısını öğrenmen az buçuk İngilizce ile benzerliği sebebiyle İngilizceni de kapsıyor. Bu sayede mesela İngilizceye ve Almancayı çok iyi bilen birisi olarak farklı alanlara kayabiliyorsun. Mesela işletme alanına kayabiliyorsun. Dış ticaret alanına kayabiliyorsun. İşte ne bileyim hani bu alanda satışla ilgili kendine bir şeyler katıyorsan, üniversitede okuyorken böyle organizasyondur, satıştır, bilmem nedir işlerinde bir tecrübe edindiysen mesela bunlara kayabiliyorsun falan. Bu alanlarda iş sahası sana açılıyor. Çünkü yabancı dil bilen personel, özellikle mesela Türkiye'de düşünüyorsan İngilizce ve Arapça biliyorsan birçok yerde iş bulma ihtimalin çok daha yüksek oluyor. Kendini bir alanda öğreniyor oluyorsun. Mesela üniversitenin işte uluslararası ilişkiler bölümünde çalışmak için başvurabiliyorsun. Tabii ki ilk baştaki maaşın düşük oluyor çünkü alanı bilmiyorsun. Seni kabul ediyorlar sadece yabancı dil bildiğin için. Bir de birden fazla yabancı dil bildiğin için. Bu yüzden de sen bir avantajlı olarak işe alımın oluyor. E birkaç yıl içinde de o alanı da öğrenmiş oluyorsun. Bir sonraki iş başvurunda daha fazla bir maaşla hani önün açılıyor. Yabancı dil bölümlerinin sana artısı bu olur. Tabii ki bu arada mütercim, tercümanlık bilmem ne gibi bir şeyler, işte yabancı dil danışmanlık gibi alanlarda ilerlemen gibi şansın da oluyor. Ama şunu unutmayın. Şimdi mesela Türkiye'de ana dilim Türkçe olan birisiyim. Tamam mı? Lise yıllarımda ya da üniversite yıllarımda yurt dışındayken, neresi olsun burası? İşte Kuveyt olsun, tamam mı? Gittim Kuveyt'te yaşadım ya da işte Arapça konuşan bir ülkede yaşadım ve orada bir on sene falan çalıştım. Benim şöyle bir avantajım oluyor. Direkt hani anında simultan çevirmenlik yapabilme şansım oluyor. Bunlar da bu arada bayağı iyi para kazanıyorlar ha. Çünkü her yiğidin harcı değil. Aynı anda düşüneceksin, aynı anda çevireceksin, aynı anda dinlerken konuşacaksın falan. Bunlar böyle ciddi meziyetler. Kendini deli gibi yetiştirmen lazım. Böyle olunca mesela aldığınız paralar da çok güzel oluyor yani, takdir edilesi, hakkaniyetli paralar oluyor. Siz çünkü iki dili ana diliniz gibi bilebiliyor oluyorsunuz. E peki ben burada Arap dili edebiyatı okudum Türkiye'de. Yapabilir miyim bunu? Abi çok zor yani, dedim sana yani bütün sınıf arkadaşların neredeyse Türk. Sınıfta iki üç tane hani uluslararası öğrenci var. Onlarla birlikte hani geliştirdin geliştirdin ne kadara bir ana dili gibi olabilecek kadar olmuyor. O ülkede yaşamış gibi olmuyorsun. Ha yapamaz mısın? Yaparsın da yani çok çok zor yani. Ciddi emek, efor gerekir bunun için. Bayağı işte yurt dışında bir birileriyle iletişim kurman, çalışmış olman bilmemden falan gerekir yani. Bunları yapabilirsen tabii ki mümkün. Bunun haricinde çevirmenlik de yapabilirsin. Mesela noterlerle çalışabilirsin. Bir kağıdı çeviriyorsun. İşte yeminli tercüman falan olabiliyorsun. Bunlar için de yükselebilirsin. Bunlar da mümkün. Bunun dışında işte edebi çevirmenlik yapabilirsin. Mesela bir kitabı hop diye çevirebilirsin. Edebi anlamda kendini geliştirmişliğin vardır. Ondan sonra bu çevirmenliklerle kitap basabilir, bilmem ne yapabilirsin. Yani alan çok geniş. Yine çalışmak istersen her türlü ekmek var. Yani her türlü ekmek var. Ama yine hani bir önceki videomda bahsettim. Yani ne yapmak istiyorsun? Şeyde bahsetmiştim. Kolay yoldan para kazanmak gibi bir şey bahsetmiştim. Şurada bir yerde koyayım. Yani hani ne yapmak istiyorsun? Para kazanmak istiyorsan emek koyacaksın. Yani o manada dil öğreniyorsan Bunun sana her türlü katkısı var ama unutma ki, bak dezavantaja geliyorum şimdi. Mesela ben yönetim bilişim sistemleri okudum ve yabancı dilde okudum. İngilizce de okudum. Sen, senin İngilizce, İngiliz dili edebiyatı okuyup da bir şirkete, ne bileyim mesela halkla ilişkiler bölümüne, işletmeyle ilgili bir alanına, uluslararası ticaret alanına girip başvurmanla benim başvurmam arasında şöyle bir fark var. Ben hem bilgisayar biliyorum, hem işletme biliyorum, hem bunların terminolojik kelimeleri olarak İngilizcesini biliyorum. Yani yabancı dil bilmemin dışında bildiğim farklı alanlar da var. Dolayısıyla bana ilk başvuruşumda verecekleri teklifle sana verecekleri teklif farklı olacak. Ama ilk yıllarda tabii ki düşük maaşla başlarsın ama bir sektörü öğrendikten sonra o sektörün de öğrenmiş, işin içinde pişmiş ve yabancı dilini de geliştirmiş ve birden fazla yabancı dili geliştirmiş biri olalım. Diyelim ki sen Alman dili edebiyatı mezunusun. Ondan sonra İngilizce de biliyorsun. Ben de işte şey sadece İngilizce M I S okumuş, yönetim bilişim sistemleri okumuş birisiyim ya da İngilizce işletme okumuş birisiyim, tamam mı? Girdik ikimiz de uluslararası ticarete ve tekstil sektöründe bir şirkete. Şimdi ben ilk kez tekstil sektörüne atılıyorum ama daha önce mesela bilgisayarla ilgili bir işlerde çalışmışım. Ticaret biliyorum, işletme biliyorum. Yabancı dilim var, İngilizcem var sadece. Geliyorum tekstil sektöründe başlıyorum. Senin de üç yıldır zaten tekstil sektöründe bir geçmişin var. Almanca ve İngilizce biliyorsun ve artık onun işletmesini de biliyorsun. Bir de sektörü de biliyorsun. Benim de işletme tecrübem ve İngilizcem var. Şimdi Almancam yok. Sektöre dair bilgim yok. Senden yine gerideyim. Dolayısıyla bu sefer senin alacağın teklif fazla olur. Dolayısıyla bir sektörde kendinizi pişirmek üzere mezun olmadan bence bir staj, bir alan ölçme, değerlendirme, öğrenme, iş tecrübesi, kendini bir yerlerde pişirme, bir sektörü daha öğrenmek gibi amaçlarınız olursa kendinizi tercümanlık, işte yeminli tercümanlık ya da kitap çevirmenliği ya da dil öğretmenliği dışında bir alanda da besleyebilirsiniz, geliştirebilirsiniz. Sizi çok öpüyorum. Sevgiler.